Ben sana, ben öyle kadın derim, ben ileri görüşlü kadınıdım. Ben sana ona da evet derdim anne. Ben 10 saatlik yolu kendin bileyim, ben şu İstanbul'u bilir miydim? Gözümü karaladım, kocasına yalvardım Büşra'nın, beni dedim yetiştirsin oğlum. Çocuk şöyle ağlaya ağlaya bizi bindirdi arabaya kızım. Hiçbir il oğlu ilin değmez. Değmez kızım, sevgi neymiş, aşk neymiş. Ben aşka asla inanmam. Aşk, senin aşkın var ya, aşkın üç çocuğun, benim aşkım kim? Sensin. Bak herkes bana ne dedi? Esra Erol'a çıkma, rezil olun dediler. Laf olun dediler, dedikodu olun dediler. İnsan içine çıkamam dediler. Ama ben ne yaptım? Sen beni delirttin, buraya geldim. Kimse, hiç kimse gözümün önüne görünmedi. Ben sana çarşamba günü evime geldin, üç çocuğumu topladın. Anlattın, anlattın, ağladın. Ne dedim ben sana? Annem dedim, bizden korkuysan, kocan şey bize şiddet eder diye. Gel şuradan sessizce karakola gidelim. Bir suç duyurusunda bulunalım. Çocuklarını da al şuraya otur. Senin baban ekmeğinin ufağı seni biz senin çocuklarını da beslerdi. Seni de beslerdi. Çokça adam beslerdi. Senin baban öyle baba mıydı?